Yardım Masası kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber emzirme ödeneği, yani halk arasında bilinen adıyla süt parası ve doğum parası nasıl alınır, başvuru nasıl yapılır, kimler alabilir, bunlardan bahsedeceğim inşallah. Devlet tarafından annelere destek amaçlı başlatılan birçok ödenek sunuluyor. Doğum yardımı, süt parası çalışan anneler için bakıcı ödeneği sağlanıyor. Doğum yapmış annelere emzirme ödeneği halk arasında bilinen diğer adıyla süt parası veriliyor. Süt parası için başvuru Aile Bakanlığı İl Müdürlüğü'ne, ilçede ise kaymakamlıklara yapılıyor arkadaşlar. T C kimlik numarasıyla internet üzerinden de aile nokta gov nokta tr sayfasından da giriş yapıp başvuru yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu para tüm annelere ödeniyor. Ayrıca başvuru yapılacak olan çocuğun iki bin on beş sonrası doğumlu olması şartı gerekiyor. Süt parası başvurusu beş yaşına kadar olan çocuklar için geçerli. Yani, e, doğduğundan itibaren beş yıl içinde süt parasını alabilirsiniz. Annelerin süt parası alması için başvuru esnasında bebeğin kimliğinin yanında bulundurması gerekiyor. Emzirme ödeneği geçtiğimiz yılda, yani iki bin on dokuz yılında yüz seksen T L'ydi arkadaşlar. Bu yıl, bu yıl iki bin yirmi yılında iki yüz iki olarak belirlendi. Emzirme ödeneği doğum yapmış annelere veriliyor. Her doğumda bir kereye mahsus iki yüz iki T L süt parası alma hakkınız oluyor arkadaşlar. Süt parası, e, süt parası P T T şubelerine giderek de çekebilirsiniz. Eğer başvuru yaptınız ve ne zaman, e, yatacağını bilmiyorsanız bu işlemleri takip etmenin en güzel yolu E-Devlet sistemidir. Telefonunuzda E-Devlet uygulaması var ise E-Devlet sayfanıza giriş yaparak arama butonuna da, e, emzirme ödeneği yazmanız yeterli. E-Devlet uygulamanız telefonunuzda yok ise P T T şubelerine kimliğinizle beraber gidip yatıp yatmadığı hakkında bilgi alabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomda, e, doğum yapan annelere emzirme ödeneği nasıl alınır, başvuru nasıl yapılır, başvuru sonucu hakkında bilgi nasıl alınır, bunlardan bahsettim. İnşallah faydalı olabilmişimdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Videolarımı, e, de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.
Videolarımın devamı için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.